Demir. Ya ben de Savcı Bey falan deyince böyle siyah şamlar falan. Ne haber Ender? Biraz konuşalım mı Selim? Allah Allah. İyi. Görüşürüz. Görüşürüz. Evet. Hayırdır ya Savcı Bey? Biz seninle hep böyle mahallede, evde falan konuşurduk. Bu ne böyle? Bu durum ciddi Selim. Öyle ulu orta olmuyor. Benim sana sormam gereken bazı sorular var. Sizin Yatın öldürüldüğü gece neredeydiniz? Ya Savcı Bey... ...şimdi böyle sorgu olur mu ya? Kaldırırsın beni adliyeye, benim avukatım da gelir falan. Durum ciddi diyorum. Tamam Anlamaya çalış. Nihat öldü, isimler ortaya döküldü. Anladın mı? Adit, Sibel'i evlenerek kurtardı diyelim. Siz ne olacaksınız? E abicim, he Yiğit'in iktidarı seni de bitirmesin diyorum Selim. Artık paran da var çünkü. Değil mi? Emir. Sen ne istiyorsun benden kardeşim? Bilgi. Ha bilgi. Sen konuşacaksın, ben de seni bu işin pisliğinden kurtaracağım. Emir. Ben Yiğit'i satmam. Altı milyon dolarla ortalıktan kaybolmana izin veririm. Niyat'ın bahsettiği şu çalınan altı milyon dolar. Bak bu işin sonu cezaevi değil artık. Mezar Selim. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.